Bir de ruhsal faktörler var. Adam kendine gayet iyi bakıyor hayatında. Beslenmesine dikkat ediyor, uykusuna dikkat ediyor filan ama biraz kendi içine kapanık, böyle pek eşi dostu olmayan birisi. Yan komşu ise her gün mangal yapıyor, keyifler içerisinde et yanıyor, yanmıyor ama gün geliyor o tamamen sağlıklı dediğimiz adam hasta oluyor. Öbürü niye hasta olmuyor diye için için geçiriyor. Ya ben diyor her şeyi doğru yaptım, düzgün beslendim, doğru beslendim, ben hasta oldum. O niye hasta olmuyor? Ona niye bir şey olmuyor? Burada ruhsal faktörler devreye giriyor. Ruhsal faktörler aslında epigenetiğimizi değiştirmede benim kanaatim beslenmenin bile birkaç tık önüne geçebiliyor.
Şöyle diyebiliriz. Ne kadar sağlıklı beslenirseniz beslenin, stresliyseniz, ruh haliniz iyi değilse, birileri sizi aşırı üzüyorsa
Aynı. Sevdiğin kişilerle yaptığın o mangal, o güzel sohbet eşliğinde yenen o mangal, emin olun size şifa oluyor. Çünkü şifa olacağını düşünüyorsunuz. Keyif alıyorsunuz o ortamda, mutlusunuz, huzurlusunuz. Kötü bir elektrik yok vücudunuzda. O kötü olduğu düşünülen gıda bile vücudunuzda tamamen size faydalı hale geliyormuş gibi olabiliyor. Beyniniz onu o hale sokabiliyor. Çünkü insan beyni hakikaten çok güçlü bir organ aslında. Kutsal kitabımız Kur'an'da da diyor ya, insan oğlu neyi düşünürse o olur. Belki felsefik bir şey. İnsanın düşündüğü aslında oluyor.